Diagonal, üçgen ve simetrik matrisleri göreceğiz birinci bölümün 7. kısmında. Bu kısımda özel formdaki bazı klasik matrisleri göreceğiz. Bunlar lineer cebirde son derece önemli olduğu gibi bu kitabın farklı aşamalarında da karşımıza çıkacaktır. Öncelikle diagonal matrislerden başlayalım. Bir kare matris asıl köşegeninin haricindeki bütün sayıları sıfır ise bir diagonal ya da köşegen matrisi adını alır. Bazı örnekler şu şekildedir. Görüldüğü gibi burada esas köşegen üzerindeki sayılar, esas köşegen dışındaki sayılar sıfırdır. Esas köşegen üzerinde keyfi sayılar olabilir. Köşegen üzerinde de sıfır olabilir. Genel bir n boyutlu, n çarpı n boyutlu diagonal matrisi o zaman bu şekilde yazabiliriz. Bir diagonal matrisin invertible olması köşegen üzerindeki bütün elemanlarının sıfırdan farklı olmasına eşdeğerdir. Böyle bir durumda şu D matrisinin tersi, inversi 1 bölü D1, 1 bölü D2, nokta nokta 1 bölü Dn şeklinde ifade edilir. D çarpı D eksi 1 eşittir D eksi 1 çarpı D eşittir I olduğu tahkik edilebilir. Diagonal matrislerin üsleri kolaylıkla hesaplanabilir. Eğer K bir pozitif tam sayıysa ve D bir diagonal matris ise D üzeri K'nın D1 üzeri K, D2 üzeri K, nokta nokta Dn üzeri K şeklinde hesaplanabildiğinin tahkiki okuyucuya bırakılmıştır. Bir örnek yaparsak, şu bir diagonal matristir. Çünkü esas köşegen dışındaki bütün elemanlar sıfırdır. O zaman bu matrisin tersi, şu sayıların tersi alınarak, yani 1'in tersi 1'dir. Bunun tersi eksi 1 bölü 3'tür. Bunun tersi 1 bölü 2'dir. Bu şekilde bulunabilir. Bunun 5. kuvveti, 1'in 5. kuvveti 1'dir. Eksi 3'ün 5. kuvveti eksi 243 ve 2'nin 5. kuvveti 32 olduğundan şu şekilde. A eksi 1'in 5. kuvveti, yani A üzeri eksi 5, şunun 5. kuvveti alınarak, yani 1, eksi 1 bölü 243 ve 1 bölü 32 şeklinde hesaplanabilir.
Diagonal faktörleri içeren matris çarpımları kolaylıkla hesaplanabilir. Örneğin şu bir diagonal matris, şu genel bir 3x4 boyutlarında matris ise örnek olarak, o zaman bu çarpım şu şekilde hesaplanabilir. Bakın burada D1 ile şu satırın bütün elemanları çarpılarak sonucun şu satırı bulunmaktadır. Benzer şekilde sonucun ikinci satırını bulmak için şu matrisin ikinci satırını D2 ile, sonucun üçüncü satırını bulmak için şu matrisin üçüncü satırını D3 ile çarpmamız yeterlidir. Yine benzer şekilde A 4x3 boyutlarında bir matris ise bu matrisi sağdan bir diagonal matrisiyle çarpmamız durumunda sonuç verilen ilk matrisin sütunları sırasıyla D1, D2 ve D3 ile çarpıldığı zaman bulunan sütunlar yerleştirilerek şu şekilde bulunabilir. Bakın burada şu sütunu D1 ile, bu sütunu D2 ile, bu sütunu da D3 ile çarparsak sonucu bulabiliriz. Kelimelerle ifade etmek gerekirse bir A matrisini soldan bir D diagonal yani köşegen matrisi ile çarpmak için A'nın satırlarını D'nin ilgili diagonal, karşı gelen diagonal elemanları ile çarpmak ve bir A matrisini sağdan D diagonal matrisiyle çarpmak için de A'nın sütunlarını D'nin karşı gelen diagonal elemanları ile çarpmak yeterlidir diyebiliriz. Şimdi üçgen matrislere geldik. Esas köşegenin üzerindeki bütün elemanları sıfır olan bir matrise alt üçgen matris, tabii kare matris olmak şartıyla, ve esas köşegeni altındaki bütün elemanları sıfır olan bir matrise de üst üçgen matris denir. Üst ya da alt üçgen olan bir matrise kısaca üçgen matrisi denebilir. Hemen örnek verelim. Burada gördüğümüz gibi esas köşegenin altındaki bütün elemanlar sıfır olduğundan bu bir üst üçgen. Esas köşegenin üstündeki bütün sayılar sıfır olduğundan bu da bir alt üçgen matristir. Şimdi Diagonal matrislerin hem alt hem üst üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bunların köşegenlerin üzerindeki ve altındaki sayıların, elemanların tamamı sıfırdır. Ayrıca bir kare matrisin indirgenmiş eşelon formdaki bir kare matrisin bir üst üçgen matris olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü esas köşegenin altındaki bütün elemanlar sıfırdır. İzleyen dört faydalı üçgen matrislerin izleyen dört faydalı özelliği, üçgen matrislerin dört faydalı özelliğini vereceğiz şimdi. Okuyucu ikinci örnekteki matrislerin bu özelliklere sahip olduğunu tahkik etmelidir. Şu matrislerin bu özelliklere sahip olduğunu tahkik etmelidir. O zaman biraz yukarıdan tutalım. Bir A kare matrisinin üst üçgen olması i'inci satırının en az i eksi 1 0, i eksi 1 adet 0 ile başlamasına denktir. Gerçekten mesela şu üçüncü satır, değil mi? Üçüncü satır 3 eksi 1 2, 2 tane 0 ile başlıyor. A kare matrisinin alt üçgen olması J'inci sütununun en az J eksi 1 0, J eksi 1 adet 0 ile başlamasına eşdeğerdir. Bakalım. Bu bir alt üçgen. Mesela şu üçüncü sütun ve J eksi 1, 3 eksi 1, 2, 2 adet 0 ile başlıyor. Bir kare matrisin üst üçgen olması I büyük J ise AIJ eşittir 0 olmasına denktir. Gerçekten üst üçgen olarak şu matrisi göz önüne alırsak, mesela I büyük J ise örneğin I 3 J 2 olsun, o zaman A3 2 3. satırın ikinci elemanı sıfırdır. Yine benzer şekilde AIJ matrisinin alt üçgen olması I küçük j ise AIJ'nin 0 olmasına denktir. Evet, bu bir alt üçgen matris. Mesela I eşittir 2, J eşittir 3 verirsek 2, 3 elemanı gerçekten sıfırdır. İzleyen teorem üçgen matrislerin bazı temel özelliklerini listelemektedir.
Teorem 1.7.1. Bir alt üçgen matrisin transpozu da transpozu üst üçgen matristir ve bir üst üçgen matrisin transpozu alt üçgen matristir. Alt üçgen matrislerin çarpımı alt üçgen matristir. Üst üçgen matrislerin çarpımı da üst üçgen matristir. Bir üçgen matrisin invertible olması köşegen üzerindeki bütün elemanların sıfırdan farklı olmasına eşdeğerdir. Bir alt üçgen matrisin inversi de alt üçgen matristir ve bir üst üçgen matrisin inversi de üst üçgen matristir. Şimdi A transpoz işleminden dolayı açıktır. Yani alt üçgen bir matrisin transpozu üst üçgendir. Oldukça basit bir önerme. B'yi ispatlayacağız burada. Fakat C ve D'yi erteleyeceğiz, ispatlarını erteleyeceğiz bir sonraki bölüme. Çünkü bir sonraki bölümde biz daha etkili bir ispat için gerekli argümanlara sahip olacağız. Şimdi B'yi ispatlayalım. Neydi B? Alt üçgen matrislerin çarpımı alt üçgendir ve üst üçgen matrislerin çarpımı üst üçgendir. Şimdi alt üçgen matrislerin çarpımının alt üçgen matrisi olduğunu ispatlayacağız. Üst üçgen matrislerin çarpımının üst üçgen olduğunu ispatlamak da benzerdir. A ve B n çarpı n boyutlu alt üçgen matrisler olsun ve C A çarpı B matrisi olsun. C'nin alt üçgen olduğunu I küçük J ise C I J eşittir 0 olduğunu göstererek ispatlayabiliriz. Çünkü burada öyle bir sonuç çıkarmıştık. I küçük J ise A I J eşittir 0 demek A bir alt üçgen matrisi demektir. I küçük J ise C I J eşittir 0 olduğunu göstereceğiz. Şimdi matris çarpımının tanımı gereği A, C, I, J'yi, bakın şu I, J hep başta ve sonda sabit kalacak şekilde yazıyoruz. I, J'leri, içleri 1, 1, 2, 2, N, N şeklinde açıyoruz. Ve I küçüktür J olduğunu varsayalım. Bu durumda bu ifadedeki terimler şu şekilde gruplanabilir. I küçüktür J idi.
O zaman J eksi 1 J'ye gelelim. Yani bakın şunu demek istiyorum. IJ'ler hep sabit zaten. Başta ve sonunda IJ'ler var. Sonra 1, 1, 2, 2, nokta nokta, J eksi 1, J eksi 1, J, J diye gidiyor. En sonunda da N, N ile bitiyor. Burada J eksi 1 küçüktür J'dir. 2 de küçüktür J'dir, 1 de küçüktür J'dir. Bütün bunların hepsinde B'ler sıfırdır. Çünkü B bir alt üçgen matristir. Çünkü şu şundan küçüktür. Bu bundan küçüktür. Bu bundan küçüktür. Hepsi sıfır olmak zorundadır. Buna gelirsek burada da şu var. I J'den küçüktü. Burada I J'den küçük. I N'den küçük. Çünkü J'ler giderek artıyor. O zaman burada da A'ların hepsi sıfır. Çünkü A matrisi de bir alt üçgen matrisi. O zaman şu grupta bütün terimlerde B'ler sıfır. Bu grupta ise bütün terimlerde A'lar sıfır. Dolayısıyla sıfırların toplamı sıfırdır. C, I, J sıfır bulunur. I küçük J ise bu da C'nin alt üçgen matrisi olduğunu ispatlar. Şimdi şu örneğe bakalım. A ve B şu matrisler olsun. Her ikisinin de üst üçgen olduğunu hemen söyleyebiliriz. A invertible'dır. Neden? Çünkü diagonal üzerindeki bütün elemanlar sıfırdan farklıdır. Fakat B matrisi invertible değildir. Çünkü şu eleman sıfırdır. Okuyucuya A'nın tersinin şu şekilde bulunacağını ve bunun da bir üst üçgen olduğunu göstermeyi okuyucuya bırakıyoruz. Şimdi A ile B'yi çarparsak iki tane üst üçgenin matrisi de yine bir üst üçgen matris olarak bulunur. Teorem 1.7.1'in B kısmının garanti ettiği gibi. Şimdi önemli bir konuya geldik. Simetrik matrisler. Bir kare matris eğer transpozuna eşitse simetrik olarak isimlendirilir. Hemen bir örnekle açıklayalım. Şu örnekte gördüğümüz bütün matrisler simetriktir. Çünkü esas köşegenine göre şurada eksi 3, burada da eksi 3. Şurada bakarsak 4, 4, 5, 5, 0, 0. Bu zaten simetrik. Dolayısıyla şu şekilde bir matrisin simetrik olup olmadığını inspeksiyon ile anlamak çok kolaydır.
Şimdi bir sonraki teorem simetrik matrislerin temel cebirsel özelliklerini listelemektedir. İspatlar teorem 1.4.9'un bir sonuçlarıdır ve egzersiz olarak bırakılmıştır. Eğer A ve B simetrik matrislerse aynı boyuttan ve K bir skaler ise A üzeri, şimdi öncelikle A simetrikse A üzeri T de simetriktir. AB simetrikse A artı B ve A eksi B de simetriktir. A simetrik K bir sayı ise KA da simetriktir. Fakat genellikle simetrik matrislerin çarpımı simetrik değildir. Neden böyle olduğunu görmek için AB'nin aynı boyutlu simetrik matrisler olduğunu varsayalım. Bu durumda teorem 1.4.9'un D kısmından orayı da hemen bulabilirsek 1.4.9'u, evet, 1.4.9 şu teoremdi. Bunun D kısmına bakarsak A çarpı B'nin transpozu eşittir B transpoz çarpı A transpoz gibi bir sonuç vermekte. O zaman AB'nin transpozu eşittir B transpoz çarpı A transpoz yazabiliriz. A ve B simetrik olduğundan bu B çarpı A'ya eşittir. Fakat AB ve BA eşit olmak zorunda olmadığından o zaman AB'nin genellikle simetrik olmadığı sonucuna verebiliriz. Eğer AB eşittir BA ise o zaman AB de simetrik olur. Çünkü o zaman BA yerine AB yazarız. AB transpoz AB ise o zaman AB simetrik bir matristir. Yani çarpımın simetrik olması için Çarpım komütatif olmalıdır. Daha doğrusu öyle demeyeyim de çarpım komütatifse çarpım simetriktir. Yani AB eşittir BA özelliği sağlanıyorsa o zaman AB çarpımı simetriktir. Eğer A ve B komütatifse çarpıma göre bunlara işte bu söylediğini söylüyor. Yani o zaman iki simetrik matrisin çarpımının simetrikliği onların komütatif olmasına denktir. O zaman bu önermeyi nasıl ispatlayacağız? Önce sağdan sola önermeyi ispat edelim. Komütatif olsun. Yani AB eşittir BA olsun. AB eşittir BA ise AB transpoz eşittir BA, o eşittir AB. O zaman AB simetriktir. Şimdi soldan sağa önermeyi ispatlayalım. İki simetrik matrisin çarpımı simetrik olsun. Yani AB simetrik olsun. O zaman transpozu ne eşittir? Bunun transpozu BA'dır. Ve iki simetrik matrisin bir dakika. A, soldan sağa önermeyi bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Yanlış olmasın ifadelerimiz. Düzeltiyorum ekranı. İki simetrik matrisin çarpımı simetrik ise matrisler komütatiftir. Evet. A ve B simetrik iki matris olsun. Bunun çarpımı olan AB simetrik ise o zaman AB transpozu her zaman B transpoz çarpı A transpoz şeklinde yazabiliriz. A ve B simetrik olduğundan bu da AB'dir. AB simetrik matris ise transpozu AB'ye de eşittir. O zaman BA eşittir AB bulunur. Bu da matrislerin komütatif olduğunu gösterir. Şimdi beşinci örnekte şu var. İlk örnek simetrik iki matrisin çarpımının simetrik olmadığını gösteriyor. İkinci örnek ise Yine simetrik iki matrisin çarpımının simetrik olduğunu gösteriyor. O zaman biz bu teoremden ne sonuca varacağız? Bu durumda yani iki simetrik matrisin çarpımı simetrikse bu ve bunun komütatif olduğunu, yani şu matrisle şu matrisi çarpmanın bu matrisle bu matrisi çarpmaya eşdeğer olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak simetrik bir matris invertible olmak zorunda değildir. Örneğin bir sıfırlardan oluşan bir kare matris, sıfır matris, yani kare şeklinde bir sıfır matris simetriktir, simetrik olmasına ancak tabii ki invertible değildir. Bununla beraber eğer bir simetrik matris invertible ise bunun inversi de simetriktir. Yani şunu diyor, simetrik bir matris invertible olmak zorunda değildir. Ama velev ki invertible ise inversi de simetriktir. Bunu da şu teorem olarak yazmış. Eğer A invertible bir simetrik matris ise, yani A simetrik matrisi invertible ise o zaman A'nın inversi de simetriktir. Hemen ispatlayalım. Kabul edelim ki A simetrik ve invertible olsun. O zaman şu teoremi 1, 4, 10. Hemen bakalım 1, 4, 10 neydi? Evet, hemen buldum. Eğer A bir invertible